Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya karşınızdayım. Fakir Pastör yoğurt yapma makinesinin nasıl kullanacağını, ayrıntılarını kısaca size anlatmak istiyorum. Şimdi ayrıntılar, önemli şeyler var. Herkes video yapmış bununla ilgili ama ayrıntıları bilen yok. Onlar anlatmıyorlar. Ben bunu yetkili servisi olduğum için size ayrıntılarını kısaca anlatacağım. Çok basit bir kullanımı var arkadaşlar. Hemen konuya geçmek istiyorum. Makinenin içine sütümüzü koyuyoruz. Yaklaşık 3 litre, net 3 litre süt alıyor arkadaşlar. Sütümüzü koyduk. Açma kapatma tuşuna basarak makineyi açıyoruz. Solda süt tipi seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Süt tipi seçeneğine basıyoruz. Çiğ süt mü, pastörize süt mü onu soruyor arkadaşlar. Çiğ sütse bir sefer basıyorsunuz. Çiğ süte geçiyor. Pastörize ise bir daha basıyorsun aynı tuşa. Pastörize süt kısmına geçiyor. Onun yanında bir seçim daha çıkıyor arkadaşlar. Yoğurt tipini seçiyorsunuz. Biz pastörize seçtik arkadaşlar. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Bakın her bastığında değişiyor. Çiğ süte geçiyor. Bir daha bastığınızda pastörizeye geçti. Pastörize ile çiğ sütün arasındaki fark, çiğ sütü direkt sütçüden aldığınız kaynatılmamış süttür. Onu biliyorsunuz zaten. Pastörize ise siz sütü aldınız, bir yerde kaynattınız, 100 derece getirdiniz, kaynattınız. Kaynamış, soğumuş sütü içine koyuyorsunuz. Ben daha önce kaynatmış olduğum sütü koydum arkadaşlar. Çiğ süt koymadım. Çünkü kaymağını almak istiyordum ben. Kaymağını benim için önemli olduğu için, kadayıfla yemek için kaymağını aldım arkadaşlar. Siz diyelim ki çiğ süt aldınız. Bakın şöyle yapıyor. Çiğ süte getirdiğiniz zaman 10 saatte yapıyor. Pastörize süt, daha önce kaynattığınız süt olduğu için direkt 8 saate düşürüyor arkadaşlar. Şimdi 8 saate düşürülmüş seçeneği seçtim. Yani pastörize süt koydum. Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Marketten aldığınız paket sütleri kesinlikle yapmaz. Onun içerisindeki yararlı maddeler alındığı için sütünüz kesilir arkadaşlar. Ya önceden kaynatmış olduğunuz, sütçüden almış olduğunuz çiğ sütü kaynamış süt yapacaksınız ya da direkt çiğ olarak koyacaksınız. Ben dediğim gibi pastörize süt seçeneğini getirdim. 8 saatte başladı arkadaşlar. Şimdi açtık. Süt seçimini yaptık. Ondan sonra yoğurt seçimine geldik. Yoğurda getirdik arkadaşlar. Pastörize çiğ mi onu getirdik. Şurada tat kısmı geliyor. Tat kısmına getirdiğim zaman düğmeye basıyorum. Tatlı, Normal, ekşi süt diyor. Biz şeyi değiştiriyoruz arkadaşlar. Bunu normale getirelim. Tatlı değil de normale getirelim. Veyahut da tatlı seçelim, fark etmez. Tatlı süt seçimini yaptık. Bakın her seferinde süre değişiyor arkadaşlar. Bakın. Tatlı da kısa. İşte normalde 6 saatte, ekşi olursa 8 saat yapıyormuş arkadaşlar. Biz dediğim gibi tatlıya getirdik. Ondan sonra burada bir seçenek daha var. Yoğurdunuz cıvık mı olsun katı mı olsun seçeneği yapıyorsunuz. Biz katı yapalım arkadaşlar. Ondan sonra start düğmesine basıyoruz. Start düğmesine bastınız, makine sütü ısıtmaya başladı. Bakın 4 dakika 59 saniye, 4 saat 59 dakika, özür dilerim, bakın 4 saat 59 dakika seçeneğine geldi. Şimdi makineniz şu anda sarı yanıyor. Sarı ışık yanıyor. Isıtmaya başladı demek. Bir müddet sonra makina size yaklaşık bir saat, yarım saat, bir saat sonra, o da pastörize süt seçtiğimiz zaman ha bakın. Yarım saat, bir saat sonra şuradaki ısıtma işareti yanında maya ışığı yanacak. Maya koy diyecek size. Maya koy dediği zaman şuradaki ışık kırmızı olarak yanıp sönecek, yanıp sönecek arkadaşlar. Yanıp söndüğü zaman içine kapağını açıp mayayı koyup maya koyup start vermeniz gerekiyor. Maya koyduktan sonra start veriyorsunuz. Makine mayalama işlemini yapıyor. Belirlenen 0 0 0 yazdığı zaman kendi kapağınızı üstüne kapatıp buzdolabına koyuyorsunuz. Ertesi gün yoğurtunuz yapılmış olarak alıyorsunuz. Şimdi şöyle demiştim ben. Çiğ süt seçeneğini getirdiğiniz zaman ben şimdi iptal edeceğim. Ben daha sonra programlayacağım arkadaşlar. Benim için önemli değil. Sizin için sıfırlıyorum ben bunu. Uzun süre bastığım zaman sıfırlıyor arkadaşlar. Şimdi süt tipine bastım. Çiğ süte getirmek istiyorum. Çiğ süt seçeneğini seçtiğim zaman çiğ süt seçeneğini getirdim arkadaşlar. Yoğurt kısmına getirdim. Ondan sonra diyelim ki normale getirdim. 7 saat süre verdi bakın. Demin ben pastörize yaptığım için 5 saat süre vermişti. Şimdi 7 saat yaptı arkadaşlar. 7 saat seçeneğini getirdiğiniz zaman start verdik. Kıvamını ayarlayalım. Kıvamını ayarladık. Süreyi verdim. Bakın demin sarı yanan ışık kırmızı yandı. Çiğ sütte kırmızı oluyor arkadaşlar. Şimdi 4 saat kala 5 saat yani 7 saat 7 saat oldu. 5. saatte 4 dakika 59 4 saat 59 dakika yazdığında Veyahut da işte 1 saat sonra, pardon özür dilerim, 1 saat 2 saat sonra şurada yüksek sıcaklık uyarısı verecek. Şurada yüksek sıcaklık uyarısı çıkacak. Yüksek sıcaklık uyarısı çıktığı zaman arkadaşlar makinede arıza var zannetmeyin. Yani kaynatma derecesine geldiği için kapağını açmayın, elinizi sokmayın, herhangi bir tuşa dokunmayın. Yani sütü kendisi kaynattığı için tehlike var demektir. Elinizi ayağınızı yakmayın diye sizi uyarıyor. O kaynatma derecesine geliyor. Sonra yaklaşık 40 dereceye düşürünceye kadar, 44 derece, 40 dereceye düşürünceye kadar o makine süre azalıyor. Onun sıcaklığı da düşüyor. Ondan sonra mayalama zamanı geliyor. Şuraya bir miktar sonra mavi yanacak arkadaşlar. Şaşırmayın. Mavi yandığı zaman süre devam ediyor demektir. Maya zamanı geldiği zaman yine kırmızı yanıp yanıp sönecek, yanıp sönecek arkadaşlar. O zaman mayayı koyup tekrar start veriyorsunuz. Anlayamadığınız bir yer varsa yorumlar kısmından soru sorarsanız ben bütün herkese cevap veriyorum. Videomu beğenip abone olursanız teşekkür ederim. Yeni bir başka bir videoyla karşılaşmak üzere. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim.